Bir Aatrox'u banlayayım. Şuradan büyü alsam. Şuradan kızart alsam. Şuradan büyü direnci alsam. Bu adam Aatrox main'miş sanırım ya. Aatrox'unu banladık adamın. Bir alta batayım, kontrol edeyim. Main'i banlandı yazıyor. Evet, adam Aatrox o tipiymiş arkadaşlar. Adam dünya Aatrox birincisi arkadaşlar. Karşımızdaki adam. Dünya Aatrox birincisinin Aatrox'unu banladık arkadaşlar. Banlamasaydım karşıma dünya Aatrox birincisi geliyormuş. Karşımdaki adam Nail mi? Bu şeyin Jacques'in Nail Hay falan yazdığı adam. Ne diyordu? Nail WhatsApp bro mu diyordu sürekli. Dünya Aatrox birincisi arkadaşlar. Nail olabilir gerçekten. Vallahi Nail ha. Yayında mı şu an? Hadi bakalım. Sakın şey yazmayın. Sakın benden bir şey yazmayın. Şey olmasın. Gidip izleyiciler gelip bizi ghostlamasın. Adam Aatrox dünya birincisiymiş ya. Vlad çekti. Hadi hayırlısı. Şey yapabilirim aslında. Durun durun. Minyonlar hareket gelmeden hemen. Erken 2 level olacak. Totem aldı.
Ayrıcalığı hissetmeye hazır olun. 30 yıllık tasarım ve üretim tecrübemizle şimdi Türkiye'deyiz. Crown Micro.
Bunu kartopu yuvarlar mı 2 seviye? Güvenemedim şimdi. Yuvarlak söylüyorum. 2 level olacak. Totem aldı. Da ben zaten lane avantajını aldığım için 2 levelim. Şöyle bir adamı rahatsız edelim. Teleportsuz oynuyor.
Reporting in.
Ah be. 3 level olacak. Şu öndeki minyon da 3 level oluyor. Onda oldu hatta.
Yes, sir.
Ekko ping attı.
I'll scout ahead.
Bota mı gitmiş? Bak bu sefer W'sunu kullandı. Chat'ine gidip bir şey yazmayın arkadaşlar. Gözünüzü seveyim ya. Benim en tilt olduğum şeylerden bir tanesidir. Uslu uslu oyunumuzu oynayalım. Zaten minyon diff'i koyduk adama ya. Güzelce koyduk hem de. İlk kanı daha yeni verdik. Bu arada Nunu yok. O biraz sıkıntı. Bu adam base atıp can satın almış. Bana bir tane vursa da minyonlar bu çocuğa dönse.
NT kankam. Kırmızı şarjı alıp üzerime flashlayabilir. O Pyke bir daha gelir bu arada. Burayı bir pushlayıp çıkmak istiyorum. Pyke gelmiyor. Nunu gelir mi? Bu adam can fullledi. Benim de canım az değil aslında da. Bu adam %100 base'ledi bu arada. Base'leme şansı yok. Umarım o fight kazanırlar. Kai'Sa'nın shutdown'ı Caitlyn aldı. Çok güzel oldu. 2.5 kill parası. Neredeyse. Bu adam yine üzerime all-in atabilir. Daha demin kesemedi ama hasarı var şu an. Ben ekstra bir defansif bir eşya almadım. Yani daha demin kıl payı yaşadım. Şimdi girerse ölebilirim. Evet, şimdi girerse gerçekten ölebilirim. Alamıyorum. Benim Vincent ne zaman bitiyor? Çok var ya. Lan ben Vincent'e bakmak için geri çekilmiştim. Bu adam geldi. Güzel. Gank'i dodge'ladık. Oh, Nunu orada da değil. Kesin orayı. Ekko ulti. Sakın vurmayın ama. Biz dikkat edelim ya. Bu adam muhtemelen buraya girecek. Oğlum ne yazdın? Ben diyorum adamın chatine gidip bir şey yazmayın. Siz gidiyorsunuz yazı yazıyorsunuz arkadaşlar. Ben hiç sevmem bu durumu. Yazmayın bir şeyler. Bak adamın chatinden birisi geldi küfür ediyor bize. Link mi attınız? Yapmayın öyle şeyler. İtem bitmiyor da. Ya. Bu çok tatlı olmadı ya. Ben bir plate daha almak istiyordum da. Base'leyelim şurada. İtemez lane'e. Late game'de ezeceğim diyor. Late game'de Vlad benden daha güçlü. Şu an iyi gidiyor. Ben kesemem Vlad'ı şu saatten sonra. Bir de gank almıyorum ben. Yani ben almasam sıkıntı yok da. Bot lane kazansın. Hala adamların late pickleri daha iyi bana kalırsa ya. Gerçi bizde Graves Ekko falan var. Onlar da güzel de. Şu plate düşsün. Düştü, güzel. Vlad'ın SS'ini atalım. Çocuğa saldırsam mı acaba ya? Çok saldırmak istiyorum. Bir tane daha Q. Auto attack Q yani. Koyduk yarı cana. Neydi bu ulti? Hiçbir şey kazanmadı bu ultiden. Dive atacaklar bana acaba? Da yine de ultisi work değil. Aatrox banlıyorum ya ben kanka. Yalan oldu Aatrox'u. 11 level olalım da abi. Gerçi 11 olunca o da çok güçleniyor. Oldu. Tilt oldum kudurdum reisi. Bence de öyle ya. Adamın kafasına 3 tane auto attack attık ya. Böyle CTRL 6 çıkartalım.
Flashlayacak. Flash yok ki. Ah be! Bu bir tane daha. Çok yakındı, çok yakındı. Mantarı yese ölürdü. Ah be. Ben flash'ı var diye düşünüyordum da flash yok ki adam. Adam Ghost'la oynuyor. Niye kovalamadıysam benim kovalamam lazımdı orada. Daha fazla kovalamam lazımdı. İşin doğrusu. Koşmam lazımdı peşinden. Adamların hepsi top side'da. Vadinin alametini pet kuruyorlar. Bizim takım nerede? Ekon TP'si var mı? Yok. Ultisiz Vlad'ın bizi bu kadar rahat kesiyor olması biraz sıkıntı ya. Adam tek itemle mahvetti bizi ki şu an şu itemi aldı. İşimiz daha da zor. Vadide olmaları lazım. Aynen. Bizim takımın Graves'a destek çıkması lazım. Ben şu an tek başıma gidemem. Tarayıcı almasının önemi yok ya. Şu an AD team oynuyoruz. Geliyorum. Ben de kapattım. Şunu keselim bir önce. Yat yere. Flashladı. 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 %100 flashladı. Animasyonu gördüm. Sanırım benim Vadiyaran almam daha iyi arkadaşlar ya. Vlad'a karşı. Çünkü kalkanımı aldıktan sonra bir süre geri çekilebilir. Ama Vadiyaran'ın çalışmaya devam eder. Adam yerin içine girse bile hasar atarız. Vadiyaran alacağım. Şunu al, şunu al. Maksimum verimde gold kullanımı. Şöyle yapalım. Zed'imiz Zed iyi durumda. Kai'Sa iyi durumda. Pyke leş durumda. Nunu da çok iyi durumda değil. Nunu iş yapar da Pyke çöktü ya. O Pyke çok fazla iş yapamaz şu saatten sonra. 2, 3, 4. Aldık Ghost'unu. Nail WhatsApp bro. <laughs> Aa, W'si yoktu ki bu arada. Bana öyle girdi, ölecekti orada. Graves gelmese bile. İlk girişiydi o. İyi hareket kankam. Zehir etkisi çalışıyor. Kuleye vuramıyorum. Zehir geçti. Bana oynuyor. Kai'Sa geldi. Öldük burada. Shutdown Nunu mu aldı? Kai'Sa aldı. İyi değil o. Hadi lan. Birini çıkar. Çıkaramaz. O bak bu çok kötü oldu. Ölmez o mantarı yese daha iyi. Değil mi? Öl. Öldü vallahi öldü. Worked. <laughs> Work dediğim work değil de. Worked yine de. Bir küfür ediyor var ya, klavyeyi parçalayacak sinirden. Çıldırsın ya. Karşımıza Aatrox birincisi gelse de çıldırtırız. Bu oyun bir tane Zhonya çekmem lazım arkadaşlar. Hibrit kasmış olmama rağmen. Hatta bir tane kronometreyi şimdi alalım. Cebimizde dursun, zaten base atana kadar bir gold'um olur. Tapı salıyorum. Ejder'e gitmem lazım. Üçüncü ejder. Dağ ruhu en önemli ruh. Takas atacaklarını sanmıyorum. Mid kuleyi tradeleyecekler ya. Trade'lesinler. Üçüncü ejder bizim. Alsınlar mid kuleyi, ne olacak?
Alamadılar bir de. İşin daha kötüsü. Hiçbir şey kazanmadılar buradan. Öl. Zed gölgeye dönebilir diye bir bekleyeyim. Okey.
Armed and ready.
Oha, Zed öldü. Şurada kal, şurada kal. Dönmesin oraya, okey. Öldü. CTRL 6. Let's go. O da mantar yemiş orada. Dedim 1000 gold olacak diye. Gayet iyiyiz. Bu burada durmamalı.
Yes, sir.
Sen biraz değişik misin? Görüşürüz kankam, kendine iyi bak. Hoş geldin Adro, teşekkür ederim kankam. Mental olarak çöktüyse oyunu kazanmışızdır zaten. Sur verdiler. GGVP. Aslında başta Nail WhatsApp buraya yazmak istiyorum da yazarsam herkes anlar mı acaba? Şuradan Honor'u kime atacağız? Graves hak etti sanki. Bu çocuk iyi oynadı.
2, 3, 4. Hut, 2, 3, 4.
71 LP'ymiş bu hesabı. Normalde Challenger değil mi? Baksanıza adam 80 oyun %75 win rate Aatrox. Dünya Aatrox birincisi. Bu adam bu arada ilk atış almış. Büyük saygısızlık bana. Bak sen. Çok ince bir pikle minyon almayı başardı.
That's gotta sting.
Vur sen gerçek hasarı kankam.
İzci yemininin gücünü asla hafife alma.
Şöyle yapalım. Bu aptal karaktere karşı oynamayı seven var mı ya? Dedi Teemo o tipi. Sen şovunu yapacaksın diye senin fıçı yalan oldu kanka. Selam.
2, 3, 4.
Botum bitti kanka. Yeni Udyr de düzgün bilmiyorum ya. Boss katıldı ama adam.
Reporting in.
Abi toksikleri nasıl sövmeden durabiliyorsun? Sövsem hiçbir şey değişmiyor ya dostum.
2, 3, 4.
Ben sövsem oyun kazanıyor muyum? Ben sövsem o adam ah Teemo bana sövdü, ben ahlaklı bir adam olayım diyor mu? Demiyor.
Çok kötü oynadım ya. İtem avantajı vardı adamın. Ben bayağı leşledim. Udyr de orada sanırım. Şu an savaştıkları kişi Udyr olsa gerek. Of. Başladı. Şu adam bir tane item bitirdi. Oyunun ucuz ve etkili eşyası.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Güzel. Udyr de öldü. Ben şuradan biraz can doldurayım ya. Şunu Diana'ya doğru pushlayayım. Bir tane daha vurayım.
That's got
Yardıma ihtiyacım var mı? Gelmesem ölürmüş bu arada. Ama çok iyi. Yani kulem çok fena hasar yiyecek ya. Ya başladı bizim mesai.
Armed and ready.
Geliyor musun? Geliyorum kanka, sen geliyorsan.
An ally has been slain. An enemy has been slain.
3, 4.
An ally has been slain.
Hasarım yetmeyecek. <clears throat> Yetecek mi? Riske atmayacağım.
You have slain an enemy.
Yetişecek mi? Yetişmeyecek. Mid'e gitmesi lazım.
That's got sting.
Aldım plate'i bu arada. Gayet güzel. Yetmeyecek. Aha yetti. Vallahi aldılar. Gangplank ultisini kullandı.
An ally has been slain.
1, 2, 3, 4.
Your turret has been destroyed. Shut down.
Ignite'im yok ki. Mantarım var mı orada? Mantarım da yok. Kaçamaz. Çok güzel. Diana'nın alması daha iyi. Teemo oynarken önemli olan adam kesmek, farm kesmek her zaman önemlidir kankam.
Her zaman farmını iyi tutmak zorundasın. Ben yüksek elo'da olduğum için adamı çok fazla dürtmeden oynuyorum. Dürtmeden demeyeyim de daha dikkatli oynuyorum. Bu elolarda öyle adamı pataküte kesemiyorsun. Hem farm alman lazım hem de adamı dürtmen lazım. Eğer matchup'ta avantajlıysan, her matchup'ı kazanmıyor Teemo. Hatta birçoğu matchup'ı kaybediyor. Karşı takımdaki top lane oynamayı biliyorsa. Ama karşındaki adam dediğim gibi güçlüyse eğer kesemeyeceğini düşünüyorsan tabii ki farm yapman lazım. Diyorsan ki ben iyiyim ya, ben yok ederim diyorsan, karşındaki matchup da basit diyorsan adamı dürteceksin. GP'nin gitti. Ölmüş olması lazım. Yine de biz şöyle yapalım. Muhtemelen flash'a gerek yoktu da. Kritik Gangplank belli mi olur? Bir kritik gelse yamulabiliriz. Şuradan birisi çıkabilir. Map'te sadece Gangplank gözüküyor sonuçta. Ama ben şöyle yapacağım. Udyr orada. Ha, bana koşuyor. Gördüm gördüm gördüm. Sakin.
Got a sting.
Hemen lane'i ittim. Mantar atıp. O da bana kalsa. Kesemez ki bu beni. Öldüm. O da öldü. Hadi. O da öldü. Mantar yedi. Bu kadar. Siz kime şekil yapıyorsunuz? Udyr bir de shutdown verdi. 600 gold. Yamulacağız arkadaşlar.
I'll scout ahead.
Bir tane daha vuramıyor muyum? Bu mudur yani? Bu kadar mı slow yedim? Hayır. Portakal mı yedi? Keşke Q atsaydım.
Sir.
Yaşandım bu ya. Diana niye sola boran alıyor? Kanka gözünü seveyim. Çarpı yokmuş ki.
I'll scout ahead.
Ejderi de alamadık. Ace yedik. Onu kesin abi. Gayet güzel. Tek atar bu çocuk bana. Atıyor da. Kanka ne yapıyorsun sen? Ya inanılmazsın Diana, inanılmazsın.
Adamların ölüşlere bak ya. 30 canlı Diana gitti. Vlad'a E attı. Şu Gangplank var ya, oyun kazanıyor. 2-5'ti bu çocuk, 2-5. Hatta 1-5 falandı. Adam bir anda fed oldu. Ne yapıyor? Zyra'yı mı tekliyor? Tekledi mi bari?
An enemy has been slain.
Tekledi. Öldü mü peki? Öldü. Aa, Vlad.
Enemy killing spree.
Ulti atmış bir de. Vlad ulti.
Slain.
LeBlanc'e bakıyordum ya. Dehşet kötü oldu. Dar alanda Vlad'la kalırsak işimiz biter. Zyra beni tekledi.
Ally has been slain.
İş yap Zed.
Enemy has been slain.
Vlad yaşıyor mu hala? Yaşamak ne kelime. Adam full can. Hextech ejderi çok güçlü de ne yapalım? Adamlardaki Vlad da çok güçlü. Çok güzel hasar atıyorum aslında ben. O flash ne Zed? Baksana yani. Ben hasar atıyorum da bu gameplay'ler ne? Adam W'su olan Vlad'ı combo ile tekleyeceğini düşünüyor. Arkasına bile bakmadan. Fight atıyorlar. Kazanamazlar.
Slain.
O fight kimle kazanmayı düşündüler?
Ally has been slain.
Bu doldu mu? Nereden biliyorsun sen?
Enemy rampage. You have slain an enemy. You have been slain.
O şey nasıl ölmedi MF ya? Çok güzel oyaladım halbuki.
He has been slain.
İki flash.
Enemy
Hepsi öldü. Vlad'ın çektiği canı gördünüz mü? 800 can. Ağır yara nerede takımda? Allah Allah. Karşı takımda Vlad var. Niye takım ağır yara almamış? Takımı yoksa Master oyunculardan oluşmuyor mu? Takımdaki tek ağır yara bende. Kazanırız oyunu kanka. 18 level full Vlad varken ağır yarasız kazanırız oyunu. Master oyuncular bunlar. Gerçekten top lane'in etkisizliği ya. Adamı mahvettik. 1-5 başlattık, yine kazanamıyoruz oyunu. Bu oyun NT oyunlardan arkadaşlar. Baksanıza şuna. Yapacak hiçbir şey yok bu oyun NT oyunlardan. Yine fena değil ya. 220 LP'yiz. Gayet okey.